Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane video çekmiştiniz. Çok güzeldi. Onu attım. Daha yeni atıyoruz. Biz de onlardan bir video daha çekelim dedi. kırk iki elmasım kaldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi biliyorsunuz yapamazsan cezayı çek formatıyla oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım Mısra. Görevim ne? Görevim kolay.
Ben düşündüm. İstediğin karakterle iki kilo.
Tamam. İstediğim karakterle iki kelime. O zaman ben böyle Gale'la girmeyeceğim. Gale'la da çok zorlar geliyor. Sonra böyle Gene'yle alıyorum. Gene'nin kostümü de var.
Cin yani.
Çift hesaplaşma girdim. Söylemedin ne gireceğimi.
Olsun, çift hesaplaşma gir zaten.
Tamam. Böyle hemen bir kolay görevdi bence bu.
Evet.
Yapamıyormuşum bir de.
Evet, bir de yapar.
Rezil olurum.
Evet.
Geçen videoda hiç görev yapamadım arkadaşlar. O videoyu izlemeyi unutmayın. Hiç görev yapamadım. Çok eğlenceli geçti bence video.
Ama çok komik diyor. Şimdi bir de ilk zaman ölüyormuş yani.
Abicim ben bunları nasıl öldürürüm?
Ama ben sana yapacağımı biliyorum. Senin kırk iki mi elmasın vardı. Onların hepsini harcatacağım.
Hepsini.
Hepsini. Ay bence videoyu bayağı izleyin ve çok komik ya.
Ama biz para harcamayalım videoda. Bir mega...
Olacağını düşünüyorum ben. Olacağını düşünüyorum. Bence komik olacak.
Bir. Bir.
Arkadaşlarım bir tane kilo aldı bile ya. Neyse inşallah alır. Bir aldı.
Alırım ya. Bir, iki alırım. Arkadaşı da olacak. Oğlum yedilik Rosa'ya giriyoruz lan.
Bence alamayacaksın yedi. Bu.
Aa, aa, aa.
<laughs> Bunun için. Arkadaşlarım şu anda bence ölebilir. Evet, şu anda özel gücü de var yani.
Tamam, ben böyle biraz kolay birisini
Arkadaşlarım daha bir tane kaldı.
çok kötü evet.
Bence bu görevi yapamaz. Yapamaz arkadaşlarım ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar lan öldü.
Arkadaş öldü arkadaşlarım.
Lan adam oynamayı bilmiyor. Şansıma gel.
Evet, şimdi artık ben sana görevini
Abi belki yaparım ya.
yapamaz arkadaşlarım ya. <gasps> Arkadaşlarım arkadaşlar adam bir kişi daha öldürecek gidecek ama. Hadi yapma.
Allah.
Arkadaşlarım çok heyecanlı. Bu arada gerçekten öldürmeye çalışıyor ama gerçekten biraz zorlanıyor.
Aa. Yanım.
Hesaplaşmaya kaldı, bir tane kişi öldürmüş gerek. Arkadaşlarım şu an çok mutluyum.
<laughs>
Daha iki tane kill alamadı arkadaşlarım ya.
Belki almışımdır. Aldım sayalım hadi ya.
Aldın mı sayalım?
Hadi ya.
O zaman görevini vereyim.
Tamam, görevim var. Bu sefer zor ver. Hadi tamam hadi. Hı. Aa, burada küçük... Aa, mega kutu.
Hayır.
Yapamazsın. Hadi bu sayılmasın. Tamam, küçük kutu açsın. Görevim aç yapamadım, bu olsun hadi.
Hadi.
Cezam bu.
Arkadaşlarım.
Cezam bu. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam. Mega, mega kutu var ha. Açtırabilirsin mega kutu.
Arkadaşlarım ama bir sonraki gö- tamam hadi ben şimdi görev veriyorum sana. Bakın arkadaşlarım görün.
Leon.
Leon'la dokuz seviye Leon şu anda. Çok kötü yiyeceğine eminim.
beş kilo.
Leon'a beş kilo alabilir misin? Yok arkadaşlarım. dört kilo alsa bana yeter ya. dört kilo. Şu anda çift hesaplı.
Ben hiç görev yapamıyorum ya.
Hiç görün.
Geçenki videoda da hiç görev yapamadım. Ben niye böyle oldum anlamadım ya. Efsaneli efsaneli.
Spike geldi, efsaneviler şu anda kaynıyor. Ay.
Belki direkt keseceğim.
sekiz biti bence birazcık. Aha aldı sekiz biti ya, aldı. Aa sekiz biti alamadı. Alamadı.
Aldım. Bir.
Arkadaşı öldü arkadaş. Arkadaşı yine öldü. Ege abimin şansının bitti. <laughs> Ay. Ay hep böyle.
Eksi altı yedik. Ne yaptım?
Arkadaşlarım şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yaptım?
kırk beşteyiz görüyorsunuz. Şimdi çekil.
Basalım mı? Hiç basmadım. Hiç kırk dörde gelene kadar basmadım. Kendime ses vereyim mi?
Basıyorum
Kendime ses vereyim mi?
Ya ne yapayım?
Tamam devam et.
Hadi arkadaşlar.
Lan oğlum oyun bastırmıyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben ondan önce bir şeye bakacağım arkadaşlarım. Bir dakika savaşçılara gideceğim. Arkadaşlar Leon'un aksesuarı da çıkabilir bu arada.
Yıldız gücü.
Ha, yıldız gücü.
Basayım mı? Açtım. Hiç basmamıştım.
Tamam ay ay ben, ben, ben yapayım.
Bir de arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Bunu yapın. Ben Gale böyle çıktı. Bak böyle.
Evet Gale gerçekten öyle çıktı.
Böyle. Buraya kodu giriyorsunuz.
Gerçekten. Ne kodu geliyorsun?
Sonra buraya N A N I yazdım.
Ne?
Tamam yazıyorsun. Geri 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 basıyorsunuz.
Gir.
Bas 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 bas. Sonra geri gel. Sonra açalım mı?
Ben, hayır ben açacağım. Ben açacağım.
Hadi mesela
Açıyorum ve açtım. Beş yazdım ya.
beş yazdı ya.
Arkadaşlar.
Altın geldi. sekiz bit. Ya bu kadar. Kaç altınımız var? üç yüz elli sekiz. Ben Barley max yapmaya çalışayım mı?
Hayır, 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 hayır.
Tamam. Tamam. Son görevim var.
Hayır.
Son görev.
Arkadaşlarım.
Kolay görev var. Bir de burada bitsin bence. Hadi kolay görev ver ya. Görev yapayım bari.
Bilmiyorum hadi.
E cezası ne olacak? Dur bir dakika, Piper'a gir. Heh arkadaşım Piper'la oynasın.
Hayır.
Piper'la oynasın.
Bence bir kilo alayım.
Hayır, istediğin karakterle oyna ve bir kill alamazsan, alamazsan Piper'ı yükselteceksin.
Al. Para
Piper şu anda kaç seviye?
yok ya. Tam boş ver. Bir kilo alamazsam istediğim karakterle para çekiyorum oyuna. Varım lan. Para çekeceğim oyuna. Gaza geldim.
Para çekeceksin.
Evet. Çekeceğim. Emzi alıyorum. Giriyorum. Çift hesaplaşmada oynuyorum. Çek, kaybedersem para çekiyorum.
Ay arkadaşlarım çok büyük konuştu yani.
Hı.
Ay ben susayım. Ay şu an dikkatini bozmak istemiyorum. Sonra beni suçlar.
Lan yanındaki oynamıyor. Şansımı seveyim.
Arkadaşlarım beni çok...
Şansımı seveyim.
Bence bunun yerine bot falan.
Bot oynuyor.
Arkadaşlarım bot da oynuyor şu an. Ay ben susayım. Kısacağım.
Abi. Şansımı seveyim. Şansımı seveyim.
Ay şu anda konuşmak istemiyorum ama gerçekten çok kötü gidiyorsun. Yanında bot var, bot, bot. Ay çok komik.
Aldım. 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 Para çekmiyorum.
Arkadaşlarım.
Aldım.
Hayır.
Aldım be.
Hayır ben bunu saymıyorum. Para çekiyorsun.
Hayır. Çekmeyeceğim. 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 Benim hesabım değil mi? Çekmeyeceğim.
İyi tamam.
Arkadaşlar Mısra'nın kanalı da var. Mısra da Mısra var hatta değil mi Mısra?
Evet, Mısra ver.
Onun da kanalına abone olmayı unutmayın ve like atın onların videolarında. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aldım ben kilimi. Böyle devam ediyorum. Hatta win bile aldım Mısra. Birinci olduk ya.
Ay botla yani.
Ne?
Botla bir şey becerebildi.
Aa yedi. Aha kendini feda etti. Gel gel.
Feda.
Böyle. Ve para çekmiyoruz arkadaşlar.
Ve birinci. Çekseydin hangi parayı çekerdin?
yüz yetmiş taş çekerdim.
Bir çıksana, bir çık çık çık. Dur arkadaşlar dükkana gir.
yetmiş lira verirdim. Sizin için.
Ya rozet paketi de.
Hatta rozet paketini aldım. otuz dört T, otuz beş T L çekerdim. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Her ikimizin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tüm videolarımıza sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye. Mısır görüşürüz.
Bay bay.